Merhaba arkadaşlar. Bugün günün anlam ve önemine uygun olarak asker yapacağız.
Evet.
Evet, bir tane daire şeklinde kesilmiş kartonumuz, bir tane yarım daire, bir tane dondurma çubuğu, bir de uzun dikdörtgen şeklinde kol yapabilmek için şerit bir karton kestik.
Bir de şöyle koyacağız, değil mi?
Biz böyle ufak bir bayrak hazırladık.
Evet, bayrak hazır.
Bir de ben elleri hazırladım. Nehir şimdi önce daire şeklindeki kağıdı kesecek.
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Tamam.
Ben sana yardım edeyim mi?
Çizginin üzerinde.
Evet. Ben yardım edeyim mi? Tutayım istersen kağıdı. Peki.
Şöyle mi?
Evet. Çizgilerin üzerinden. Aferin. Ben sana yardım edeyim istersen. Bir dakika, bir dakika. Gel bakalım. Tut bakalım. Buradan başlayabiliriz. Evet, şuradan.
Şimdi buradan mı?
Bir saniye anneciğim. Evet. Başla bakalım.
Elimi kesiyorum şu anda.
Yok, elimi kesmiyorsun. Ya da ben senin yanına geleyim.
Ama az önce elim kesildi.
Gel bakalım.
Bak
Tut bakalım.
ki.
Önümüze bakıyoruz. Makası tutabilir misin?
Yok, tutabilirim.
Tamam. Hadi bakalım. Evet. Tamam, bu parçayı kestik. Şimdi burayı yavaş yavaş. Anneciğim sakin. Acelemiz yok. Sakin. Bir saniye. Tamam. Dairemizi kestik. <laughs>
Ama biraz komik oldu.
Yok, güzel.
Ama anne bu boynu değil mi?
Şimdi bunu yapıyoruz. Yok, yırtma ama. Kafası olacak. Şimdi bunu keselim.
Tamam. Nasıl? Şöyle mi?
Şuradan başlıyoruz.
Minik minik mi?
Minik minik.
Bazen minik minik.
Evet. Devam. Evet. Harikasın.
İyi düştü.
Bunu böyle üstüne yapıştıracağız. Şimdi son olarak şeridimizi kesiyoruz.
Evet.
Alırız şimdi kağıdımızı anneciğim. Bunu da keselim. Al bakalım makasını.
Tamam.
Buradan. Bu çizginin üzerinden kesiyoruz. Önümüze bakalım.
Anne sen niye yapmıyorsun ki?
Neyi yapmıyorum?
Bunu.
Çünkü bu senin çalışman. Bir dakika. Devam.
Bunu da kestik. Şimdi yapıştırıyoruz. Hadi bakalım şimdi yarım daireyi dairemizin üzerine yapıştırıyoruz. Al bakalım elini. Ben yapıştırıcı sürdüm bu tarafa bir tane. Evet.
Allah mesela.
Evet.
Didu midu mesela.
Askerimizin şapkasını yapıştırdı Nehir. Nehir'cim şimdi askerimize göz, burun, ağız çizer misin buraya?
Tamam. Tamam.
Evet. Göz. Bir tane daha.
Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Aynı çadır gibi.
Çok güzel oldu. Burun da yapar mısın?
Tamam.
Tamam. Şimdi askerimizin yüzünü böyle yapıştıracağız. Tamam mı?
Tamam.
Yapıştırıcıyı buraya sürer misin?
Tamam.
Buraya sür bakalım.
Çizelim.
Evet. Şimdi askerimizin kafasını böyle yapıştıralım. Al bakalım. Buraya evet gözüküyor bir tane.
Gözüküyor değil mi?
Bastıralım böyle biraz. Yapışsın. Aferin sana. Şimdi ellerini yapıştıracağız. Tamam mı?
Tamam.
Nerede ellerimiz? Bir bu uca sürelim yapıştırıcı. Bir de buradaki uca. Sür bakalım. Yok yok o kadar uca. Şuraya uca sadece anneciğim şuraya. Hı hı. Aldım ben onu. Pardon. Hı, yapıştır bakalım elini oraya.
Yapıştırdık.
Evet.
Ama bura olsun.
Şimdi bu tarafa da şöyle alalım buraya.
Siliyoruz değil mi?
Aldım. Bu tarafa da sür bakalım ucuna. Oraya da el yapıştıracağız. Uca.
Ay.
Birazcık daha bastır.
Tamam.
Bunu da buraya yapıştıralım. Bastır bakalım onu da. Ucunu da bastır. Şimdi bunu askerimizin elini böyle bu arka taraftan, pardon şöyle yapalım. Şöyle yapıştırıyoruz. Tamam mı? Sonra askerimizin elini de buraya yapıştıracağız. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Askerimizin elini de böyle selam veriyor gibi yapıştırdık. Son olarak Türk bayrağımızı da böyle askerin önüne yapıştıralım. Al bakalım. Buraya yapıştırabilirsin. Buraya.
Boynuz mu bu?
Evet, bayrak yaptım. Şimdi göster bakalım.
Boynuz.
Hop. <laughs> Göster bakalım. Askerine. Böyle gösterelim. Yaklaştıralım.
No, ben.
Askerimiz oldu. Göster bakalım, sen göster.
Böyle. Aferin benim kızıma.